Orhan Uğuroğlu, on altı Nisan iki bin yirmi beş, Yeni Çağ. Yeni Anayasa ve Öcalan'a af. yirmi üç yıllık iktidarında tükenmişlik sendromu yaşayan Recep Tayyip Erdoğan ve A K P iktidarı, Türkiye'yi kardeş kavgasına sürükleyebilecek çok tehlikeli bir oyunu adım adım yürütüyor. Erdoğan, Demli Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan'ı kabul ederek nasıl bir pazarlık yaptı? Bilmiyorduk ama bir kısmını öğrendik. Dem Partili Pervin Buldan, İtalya'da Erdoğan'la yaptıkları mutabakatı şöyle açıkladı. Bu sürecin birkaç ay içinde tamamlanması öngörülüyor. Yani Haziran sonuna kadar sürecin tamamıyla başarıya ulaşması bekleniyor. Çünkü biz biliyoruz ki atılacak olan her adım Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğüne giden yoldur aynı zamanda. İYİ Parti lideri Müsavat Dervişoğlu, Now T V'de İlker Karagöz'e milli güvenlik tehdidi diyerek özetle şunları söyledi. Cumhurbaşkanının ve onun ortaklarının konuşması lazım. Millet bir taraftadır, hükümet ve ortakları bir başka taraftadır. Hodri meydan. Millet mi hükümet mi büyük görelim. Milletin kararı her şeyin üstündedir. Sayın Dervişoğlu, birincisi atalarımız şöyle der. Sükût ikrardan gelir. Erdoğan sessiz kaldığına göre Demlilere Öcalan'ın fiziki özgürlüğü için söz vermiş demektir. Bebek katili İmralı canisi dediği Öcalan'a umut hakkından yararlansın sözü veren Devlet Bahçeli'dir ki amacına ulaşacaktır. İkincisi A K P, M H P ve DEM'in bebek katili ve İmralı canisi hakkında kurdukları şer ittifakının hedefi adım adım şudur. P K K'nın feshiyle yeni anayasa kapsamında Erdoğan'a ömür boyu Cumhurbaşkanlığı adaylığı ve Öcalan'a af sağlamak. Meclisteki sandalye sayısı toplam üç yüz seksen yedidir. Anayasayı dört yüz oyla değiştirmek için Şer İttifakı on dört vekili kolayca transfer eder, edemezse de üç yüz seksen yedi oyla halk oyuna sunar. Halk oylamasının temaları teröre hayır, anayasaya evet, terörsüz Türkiye ve P K K'yı feshettik olacaktır. Karşı çıkan partiler de terör sevici ilan edilecektir. Öcalan'a af kapsamında siyaset yapma yasağı da kaldırılacak. Değerli okurlarım, Pervin Buldan'ın tarih vererek yaptığı açıklama sonrası C H P'den ve Özgür Özel'den bir açıklama gelmedi. C H P'nin Gölge Milli Savunma Bakanı Yankı Bağcıoğlu'nu Öcalan'ın fiziki özgürlüğü konusunu sormak için aradım. Danışmanına görüşmek istediğimi söyledim ama geri dönüş olmadı. İYİ Parti'nin sert muhalefetine karşı C H P'nin kararsız tutumu dikkat çekicidir. Eğer muhalefet A K P, M H P ve DEM tarafından ortaya konulan bu şer projesine tek yumruk olarak tepki koymaz, halk oylamasına giderse bilinsin ki Yüksek Seçim Kurulu halk oylamasını iktidarın istediği şekilde sonuçlandırır. Atı alan Üsküdar'ı her zaman olduğu gibi bu kez de geçer. Orhan Uğuroğlu.